Mrcep Medya'dan herkese merhaba. Samsung geçtiğimiz hafta İstanbul'da düzenlediği Unpacked etkinliği ile yeni ürünlerini tanıttı. Lansmanına katıldığımız etkinliğe damgasını vuran ise Galaxy Buds 2 Pro kulaklıklar oldu. Buds 2 Pro'ya ne gibi yenilikler geldi yakından bakalım. Galaxy Buds 2 Pro'nun şüphesiz en güçlü özelliklerinden biri pil ömrü. Gürültü engelleyici aktif haldeyken 5 saate kadar kesintisiz müzik çalabilme özelliğine sahip ve 3,5 saat kesintisiz konuşma olanağı sağlıyor. Şarj kutusu kullanıldığı takdirde ise bu süre 14 ile 18 saate kadar yükselebiliyor. Gürültü engelleyici kapalı olduğu takdirde ise 8 saate kadar kesintisiz müzik dinleme olanağı sağlıyor. Konuşma süresi ise 4 saate kadar çıkabilmekte. Şarj kutusu kullanıldığında ise bu süre 15 ila 19 saate kadar çıkmakta. Pil ömrü ile piyasadaki rekabette oldukça avantajlı bir pozisyonda olacağa benziyor. Samsung şu ana kadarki en iyi aktif gürültü engelleyici özelliğe sahip kulaklık olduklarını iddia etmekte. Kulaklığın teknik özelliklerine baktığımız zaman ise Samsung Galaxy Buds 2 Pro kulaklıklar daha uzun süreli kullanım için Buds Pro'ya göre %15 daha küçük boyuta sahipler. Aynı zamanda etkili hava çıkışı için özel bir havalandırma deliği de modele eklenmiş. Samsung Galaxy Buds 2 Pro kulaklıklar 3 mikrofonlu bir sistem ile kullanıcının karşısına çıkıyor. Dışarıdaki gürültüyü minimum seviyeye indirmek için ise ön kısım bir önceki modelden 2 kat daha büyük. Bunlara ek olarak kulaklıkta yeni sürücüler yer almakta. Ses kalitesi bir üst boyuta taşındı. Galaxy Buds 2 Pro 24 bit Hi-Fi seviyesinde bir ses kalitesine sahip. Dış sesleri algılama ve mikrofon kullanımında da iyileştirmeler yapılmış. Buds 2 Pro kulaklıklar akıllı telefonlar, tabletler, akıllı saatler, bilgisayarlar ve akıllı televizyonlarda da kullanıma uygun. Samsung Galaxy Buds 2 Pro aktif gürültü engelleme özelliği ve pil ömründeki yeniliklerle iddialı bir şekilde piyasaya girdi. Siz bu kulaklıkları nasıl buldunuz? Görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir başka inceleme videosunda görüşmek üzere. Mr. Cep'te kalın, hoşça kalın.